Türkiye siyaseti uzun yıllar boyunca kasetlerle şekillendi. Özellikle iki bin on yılına damga vuran bir kaset skandalı var ki adeta Türkiye siyasetinin kaderini başka bir yöne çevirdi. Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi tepetaklak oldu. Mayıs iki bin onda Genel Başkan Deniz Baykal'la C H P yirmi üçüncü dönem milletvekili Nesrin Baytok'un gizli çekim kaseti olduğu iddia edilen bir videonun internette yayınlanmasının ardından istifa geldi. C H P'nin yeni genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Deniz Baykal ise o dönemde ve sonraki bütün açıklamalarında kaset olayında hükümeti hedef göstermişti. İktidarı olayın faillerini ortaya çıkarmak için hiçbir şey yapmamakla suçlayan Baykal, İktidarın bilgisi ve onayı dışında olmaz. Hiç kuşkum yok. Ötesini de söylemek istemiyorum. Teyide ihtiyaç yok. Tekzibe yönelik hiçbir şey yok. Pensilvanya'dan aldığım üzüntü ve destek mesajlarının samimiyetine inandığımı da belirtmek isterim ifadelerini kullanarak FETÖ liderinin masum olduğunu o dönem savunmuştu. Deniz Baykal'a da kumpas kuran çetenin yaydığı görüntülerle ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise ne özeli bunlar genel genel demiş, mahrem görüntülere yönelik söylemlerini seçim meydanlarında sık sık kullanmıştı. Erdoğan özel görüntüler için kendi eşiyle değil ya, buna nasıl özel dersiniz? Bu özel değil, bu genel genel. Bu genel bir ahlaksızlıktır. Başka bir şey değil demişti. M H P'lilerin kasetleri çıktığında on iki Haziran iki bin on bir seçimine yaklaşık üç hafta vardı. Bu yöntemle on beş kişilik M H P Genel Başkanlık Divanı'nın çoğu, Genel Başkan Yardımcısı konumunda olan dokuz üyesi M H P'deki görevlerinden istifa ettiler. Bu dokuz kişinin hepsi seçilebilecek yerlerden aday gösterilmişti. Tümü adaylıktan çekilmek zorunda kaldı. Böylelikle Bahçeli'nin kurmayları büyük ölçüde seçim öncesinde tasfiye oldu. Türkiye gündemine damga vuran işte bu kasetlerin soruşturması on beş Temmuz darbesiyle birlikte FETÖ'nün terör örgütü olduğunun ispatlanmasıyla başlayan davada sona gelindi. Deniz Baykal ve eski M H P'lilere yönelik kaset kumpasına ilişkin davanın gerekçeli kararında M H P'lilere kurulan kumpasta hedefin Devlet Bahçeli olduğu ancak aleyhine kullanılacak bir veri bulunamadığı belirtildi. Görüntülerin yayınlanması ve bazı usulsüz dinlemelere ilişkin olarak yüz yetmiş bir sanık hakkında Ankara on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açılmıştı. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde kararını açıklayarak kırk üç sanığa altı yıldan doksan iki yıla kadar değişen sürelerde cezalar veren mahkeme gerekçeli kararını da tamamladı.
Taraflara gönderilen iki bin yedi yüz yirmi dokuz sayfalık gerekçeli kararda Deniz Baykal'ın özel görüntülerine ilişkin olarak Emniyet İstihbarat'ta görevli FETÖ mensubu polisler tarafından çekilen görüntülerin firari sanık gazeteci Cevheri Güven'e verildiği ortaya çıktı. Görüntülerin çekilme gayesinin de FETÖ'nün amaç ve hedefleriyle birebir uyumlu olduğu belirtilerek FETÖ'nün Deniz Baykal'ı kendilerine engel olarak gördüğü, siyasetten uzaklaştırma amacı güttüğü anlaşılmıştır tespiti yapıldı. Kararda M H P yöneticilerine yönelik özel görüntülerin yayınlanmasıyla ilgili de şu değerlendirme yapıldı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin özel hayatına ilişkin aleyhine kullanılabilecek herhangi bir veri bulamayan FETÖ, parti yönetiminde görev alan kişilerin özel hayatına ilişkin görüntüleri yayınlayarak bu görüntüler üzerinden parti genel başkanını hedef aldıkları, genel başkan yardımcılarına yönelik kaset komplosu olarak adlandırılan bu operasyonun asıl hedefinin M H P Genel Başkanı'nı değiştirmek olduğu belirtilmiştir. Değerli dostlar, kaset soruşturması kapsamında daha önce İnternet Haber isimli haber sitesinin dönemin iki yöneticisi Süleyman Özışık ve Abdülbaki Özışık bilgi sahibi sıfatıyla ifade vermişti. İfadelerinde Cevheri Güven ismini işaret ediyorlardı. Gazeteciliğe Star gazetesinde başlayan Cevheri Güven, sonrasında FETÖ'ye yakınlığıyla bilinen Aktif Haber internet sitesinin genel yayın yönetmenliğini, iki bin dokuzda Star gazetesi Ankara Haber Müdürlüğü'nü, son olaraksa Nokta dergisinin genel yayın yönetmenliğini yapmıştı. Güven, Deniz Baykal'a kaset kumpasının gerçekleştirildiği dönemde Star gazetesinde çalışıyordu. Süleyman Özışık altı Mayıs iki bin onda sabah saatlerinde Cevheri Güven'in kendisine telefondan S M S atarak önemli bir video göndereceğini söylediğini belirtmişti. Yaklaşık yarım saatlik bir videoydu. Baykal'a kaset kumpasının ilk işaret fişeği atılmıştı. Süleyman Özışık ifadesinde o geceyi şöyle anlatmıştı. Görüntüleri yayınlamayacağımı, etik olmadığını söyledim. Bana bu görüntüler varan bir, varan iki şeklinde devam edecek. C H P karışacak. Deniz Baykal ayrılmak zorunda kalacak dedi. Cevheri Güven yıllardır tanıdığım bir insan. Ergenekon döneminde şüphelilerle ilgili birçok ses kaydı ve görüntü gönderdi. Bunları sitemizde yayınlamıştık. Soruşturma dosyasına göre internet haberden olumsuz yanıt alan Cevheri Güven, görüntüleri yayınlamak için bu sefer devreye Haber Vaktim adlı siteyi soktu. Kaset kumpası ile ilgili gözaltına alınan Yener Dönmez, o tarihte Akit gazetesinde ve Haber Vaktim internet sitesinde köşe yazarlığı yaptığını ifade ederek gece geç saatlerde Cevheri Güven aradı.
Sizinkilere bir şeyler gitmiş, haberin var mı dedi. Deniz Baykal'la ilgili görüntülerin internet ihbar hattına geldiğini öğrendim. Ali İhsan Karahasanoğlu'nu arayıp onay aldıktan sonra görüntüleri yayınladık dedi. Yener Dönmez tutuklandı. Cevheri Güven ise üç Kasım iki bin on beşte Nokta dergisinin kapak haberi nedeniyle halkı Türkiye Cumhuriyeti hükümetine karşı silahlı bir isyana tahrik suçlamasıyla tutuklandı. yirmi dokuz Kasım iki bin on beşte tahliye olan Güven kayıplara karıştı. Kaset soruşturmasının şüphelisi halen firarda. M H P'lilere kurulan kaset kumpasının medyaya servis ayağındaki isimse soruşturma dosyasına göre Tarkim Havacılığın sahibi iş adamı Faruk İbrahim Bayındır oldu. M H P'lilerin kasetleri çıktığında on iki Haziran iki bin on bir seçimine yaklaşık üç hafta vardı. Bu yöntemle on beş kişilik M H P Başkanlık Divanı'nın çoğu Genel Başkan Yardımcısı konumunda olan dokuz üyesi M H P'deki görevlerinden istifa etti. dokuz kişinin hepsi seçilebilecek yerlerden aday gösterilmişti. Tümü adaylıktan çekildi. Bahçeli'nin kurmayları seçim öncesinde tasfiye olmuş oldu. Kıymetli dostlar, M H P'liler o günlerde yaptıkları araştırma sonunda Farklı Ülkücüler adlı sitede yayınlanan görüntülerin ardından İbrahim Faruk Bayındır'ın olduğunu duyurdu. M H P avukatları o dönem Küçükçekmece Belediyesi'nde AK Parti meclis üyesi olan İbrahim Faruk Bayındır hakkında suç duyurusunda bulundu. Bayındır aynı zamanda genel seçimlerde üçüncü bölgeden AK Parti milletvekili aday adayıydı. Kaset kumpasında adı çıkınca aday yapılmadı. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.